Preview.
Başkanım merhabalar.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Burası DÜZİÇİ.
Evet.
Siz ailecek zaten belediye başkanısınız.
Evet. Be- Beş buçuk yılda rahmetli babam belediye başkanlığı yapmış.
Evet. Düziçi'ni anlatın. Şimdi biz Almanya'dayız diyor. Düziçi'ni anlatın.
Evet.
Düziçi hani dediği gibi biraz içeride kalmış. Burası ova, fıstık tüccarı, şey, tarih var, Berke Barajı var, kaplıcalarımız var.
Evet. DÜZİÇİ Osmaniye'nin ikinci büyük ilçesi. DÜZİÇİ merkez nüfusu şu anda elli bin. Köyleriyle, beldeleriyle beraber yüz bin nüfusa sahip bir yer. DÜZİÇİ turizmi seçmiş. Organize sanayi Osmaniye'de olduğu için DÜZİÇİ'de turizme kaydık. Tabii turizme kayarken en büyük projelerimizden bir tanesi iki bin iki yüz elli metre yüksekliğinde Düllü Dağı'na bir teleferik sistemi düşündük. Bugün onaylandı. Allah nasip kısmet ederse önümüzdeki günler ihalesi var. Düllü Dağı'nın zirvesinden Antep'in yüzde yirmi beşi, Adana'nın yarısı, İskenderun Körfez'in tamamı, akşam olduğu zaman e, Kahramanmaraş'ın ışıklarının tamamını gören bir yer. DÜZİÇİ Ovası'na tam hakim bir yerde. Yani Adana Ova'ya, Çukurova'ya tam hakim bir yerde olan Düllü Dağı. Tabii bunun yanı sıra e, Berke Barajı dünyada sayılı barajlardan bir tanesi. Bu da yine ilçemizde. Haruniye Kaplıcası düz içinde. E, her derde deva olan bir kaplıca. E, organik bir kaplıca. E, sonda vurarak çıkarılmış bir kaplıca değil, kendiliğinden çıkan bir suyumuz var. Bunun yanı sıra Harun Reşit Kalemiz var. E, DÜZİÇİ'de daha nasıl sayayım? DÜZİÇİ hakikaten e, milattan önce yerleşim olan, e, şu anda kazılarımız devam, Cumhuriyet Mahallesi'nde kazılarımız devam ediyor. Yer altında e, tarihin her dönemine ait çeşitli buluntularımız var. Allah nasip kısmet ederse e, önümüzdeki yıl Açık Hava Müzesi üzerine Açık Hava Müzesi kurmayı düşünüyoruz. DÜZİÇİ böyle bir yer.
Başkanım aşığı çok.
Evet, aşığı çok Karacaoğlan diyarı.
Kömmemiz var.
Evet, evet, kömbemiz Tirşik kömbe zaten buradan yayıldı.
Tırşiğimiz var.
Ama şimdi Kadirli Tırçık Festivali yapıyorsunuz, siz yapmıyorsunuz.
Biz kalkınmayı tamamlıyoruz. <laughs> İlçenin noksanlarını bir on yıllık boşlukta hakikaten ilçede çok geriye gitmiş. O on yıllık boşlukta geriye giden ilçeyi hakikaten bir yerden bir yere getirmeye çalışıyor.
Ama düzü, düz içini de anlamışsınız yokluğunuzu başkanım.
Evet, e, tabii Düziçi, ben Düziçi'nde doğdum. Düziçi'nde büyüdük. Eğitimimiz falan tamamen burada geçti. Öğretmen okulu mezunuyum. Beş yıl öğretmenlik yaptım. Baba mesleği olduğu için babamdan sonra Allah razı olsun el verdi. Babamdan sonra da bu işi devam ettiriyor.
Başkanım şimdi e, öğretmen okulu mezunuyum derken burada eskiden şey vardı, e, köy enstitüsü var değil mi?
Köy enstitüsü vardı. Evet, eğitim yuvası burası.
Yani evet.
Eğitimin hakikaten beşiği Düziçi. Allah nasip kısmet ederse tabii geçmişte olan hakkımızı da inşallah herhalde alacağız. Bir dört yıllık hiç olmazsa bir fakülte ilçemize kazandırmayı düşünüyor. Her ne kadar da nüfus yüz bin olacak falan diyorlarsa da bu yüz bin nüfusu önümüzdeki yıl inşallah Düziçi olarak aşarız.
E, geçim kaynağı olarak da fıstık.
Bir yer fıstığımız var, mısırımız var. Burada besi var.
Hayvancılık, büyükbaş.
Yüz, yüze yakın evet hayvan çiftliği, besi çiftliklerimiz var. Kesimhanemiz var. Kesimhaneden Türkiye'nin çeşitli yerlerine canlı hayvan değil burada kestirip et göndermekteyiz.
E şimdi siz şanslısınız, otoban var, demir yolu var, karayolu var.
Tabii oto, evet, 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 otoban her yere nasip olmayan bir şey. Otoban dokuz kilometre. Girişimiz çıkışımız var otobanda. Normal Antep yolu bağlantımız yine var.
Demir yolu.
Demir yolu var. Allah nasip kısmet ederse önümüzdeki günler hızlı tren ilçemize girdi, girip ondan sonra tünele girecek. Onun bir istasyonu var. Düziçi hakikaten benim gördüğüm şöyle üç yıl, dört yıl sonrası yaşanacak dört dörtlük bir ilçe olacak.
Başkanım bura yaylalık mı? Yazın nüfusumuz artıyor değil mi?
Evet, yazın nüfusumuz fazla artmıyor ama yaylalıklarımız mevcut. Şu anda dört beş tane yaz geldiği zaman yaylaya çıkarılan yerlerimiz var. Bu da tabii Dumanlı Yaylası var, Hoğdu Yaylası var, Buyduran Yaylası var. Var da var yani.
Kaynak sularımız var.
Kaynak sularımız çok fazla.
İçmeler de var aynı zamanda değil mi? Şimdi kaplıca ayrı, içme ayrı.
Evet. Ha, içmemizi yine kaplıca hem banyo hem içme amaçlı. İki amacı birden görüyor.
Yani sağlık turizmi için.
Düziçi yaşanacak bir yer. Kimin neyi varsa. Hep sayarlar ama cilt hastalıklarına, kadın hastalıklarına, egzamanın her türlüsüne, kaşıntının her türlüsüne, bizim buradaki göz arkası iltihaplara, bizim buradaki kaplıcamız şifa kaynağıdır.
Başkan, yani güzel bulvarlarınızda gezdim. Bir de Düziçi'nin yemekleri güzel. Yani bir yemekhaneye girdin mi kebapçıya, lokantaya karnın doyar çıkar.
Evet. Doğrudur, doğrudur efendim.
Teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Adım Mehmet Çalışkan.
Evet Mehmet abi, nereden geliyorsun abi sen?
Ben aslen Kozanlıyım da e, eşim buralı olduğu için burada yaşamak zorunda kaldım. Yani
Bugün buraya niye geldin? Gezmeye mi geldin?
zaten burada yaşıyorum ben.
O güzel.
Evet.
Abi bize Düziçi'ni anlat ya.
Düzçe çok güzel bir yer. Düziçi.
Nereye gerek? Mesela dışarıdan geldik. Düziçi'ne geldik. Ne yapalım?
Düziçi'ne geldiyseniz ileri doğru gidin. Sabun çayı var. Sabun çayında e, orada piknik yeri var. Şu anda restore ediliyor şu anda. Belediye başkanı tarafından.
Evet.
E, daha ileride şelale var. Oraya gidebilirsiniz. Daha da ileri gidin. Durdur var. Durdur Dağı var arka tarafta. Oraya gidebilirsiniz.
Ne iş yapıyorsun abi?
Ben burada öğretmenlik yapıyorum.
Wow. Branş ne?
Sınıf öğretmeni.
Güzel. Düziçi'nde öğretmen olma, olduğuna memnun musun abi? Düziçi'nde öğretmen olmak.
Tabii ki ya burası dünyanın en güzel yerlerinden biri diyebilirim ben. Yani küçük, havası güzel, insanları güzel, her şey güzel.
Ama biraz saklı kalmış gibi değil mi?
E, tabii ki canım. Sizin sayenizde böyle tanı tanınacak işte inşallah.
Evet.
Kanal A'ya hoş geldin diyorum buradan.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, ben e, Düziçi'nden Aşık Dursun Yeşiloğlu. Efendim e, Düziçi'nin tarif edeyim sizlere. Dur tarif edeyim bizim elleri, yaslamış belini dağ Düziçin. Burcu burcu kokar gonca gülleri, benziyor cennetten bağ Düziçin. Köylümüz yaz günü göçer yaylaya, sabun çayı hayat verir oraya, ovaya. Harun Reşit adım vermiş buraya, yazdırmış adını çağ Düziçin. Kanlı geçit yokuşundan dönülür, Düldül Dağı dört bir yandan görünür. Kaplıcası barajıyla övünür, çoktur ocağında şifa Düziçin. Aşık Dursun, yer fıstığı baş ürün, nazlı yarın aşkı kalbimde derin. Cennettir, şirindir bütün köylerim. Ben yandırdım sinemi ya Düziçin diyorum.
Abi biz az önce başkanla konuşurken buranın aşığı bol dedik ama yani bu kadar erken aşık bulacağımızı da düşünmedik yani.
Vallahi ben Düziçi'nin e, Kültür Bakanlığı arşivlerinde tek kayıtlı halk ozanı benim. Bütün etkinlikleri yöneten benim.
Evet.
Düziçi'nde sosyal etkinlikleri.
Evet.
Tam yerine çarptınız. Başkan Bey'in de sunuculuğunu ve konuşmalarını da yapan benim. Bu da Farsaklı Karacaoğlan diyarının adamı bu da. Bizim e, diyarımız Karacaoğlan diyarı. Karacaoğlan diyarında Karacaoğlanca türküler okumak lazım aslında da şu an sazımız yok. Sazımız olsa okurduk. Ben aynı zamanda saz çalar, türkü söylerim yani.
Varayım gideyim dostum eline, sevdaya düşenler yorulmaz imiş. Herkes sevdiğini almış yanına, garibin hatırı sorulmaz imiş. Açtı gitti göremedim boyunu, kimin nesi soramadım soyunu. Yeni öğrendim güzellerin huyunu, gel denmeyen yere varılmaz imiş. Yer değilem karış karış yarılam, su değilem akam akam durulam. Bu dünyada sevdiğine sarılan, ahiretinde sual sorulmazmış. Karacaoğlan sevdiğine sarılan, ahiretinde sual sorulmazmış diyor Karacaoğlan üstadımız.
Sizin dilinize sağlık. Çok güzel konuştunuz.
Yayladan gelmiş de yanı başımda kardeşime selam olsun, hoş gelmiş diyorum efendim.
Tamam.
Adım Ahmet Şensoy.
Ahmet abi biz şimdi Düziçi'ne dışarıdan geldik.
Evet.
Düziçi bizi misafir eder mi?
Düziçi tarihiyle, kültürüyle, Türk'ün anneannesinin, örfünün, İslam'ın yaşandığı bir beldedir. Burada Harun Reşit'in kokusu vardır. Karacaoğlan'ın şiiri vardır. Necip Fazıl'ın şiiri vardır. Haram kazılan aş, aştan sayılmaz. Ramazan mübarek olsun. Şehirdeki kömmemiz de Düziçi'mizin milli kömmesidir.
Milli köprü.
Selçuklu askerlerinin, Osmanlı askerlerinin vitamin deposu, enerji kaynağı, kültür, Türk'ün öz malı yerli kömmemizdir burada efendim.
Abi şimdi kömmeyi saydın ya.
Evet.
E neyden yapılıyor o kadar enerji var? Onu da say, sayıver bakayım.
İçerisinde un var, şeker var, küncü var, susam var. Daha sonra ihlas var, samimiyet var, besmele var.
Tamam. <laughs> Uydu, uydu.
Evet. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol.
Düziçi tarihiyle güzel olduğu kadar Düziçi insanıyla da güzeliyle de güzeldir. Düz içinde emsalin yok. Ne güzelsin sevdiceğim. Kaşın hilal, kipriğin ok. Ne güzelsin sevdiceğim. Helkeler kolun düşürür, görenler aklın şaşırır. Beni çöllere düşürür, ne güzelsin sevdiceğim. Düldüldeki kar gibisin, ayva turunç, nar gibisin. Domur domur gül gibisin, ne güzelsin sevdiceğim. Bütün güzeller toplansın, hepsi seni örnek alsın. Dört mevsimde bir baharsın, ne güzelsin sevdiceğim. Dursun metini eyledi, yine de eksik söyledi. Sevdan beni deli eyledi, ne güzelsin sevdiceğim. Teşekkür ediyorum efendim. Düz içinde e, her türlü e, gelenekleriyle ve görenekleriyle Düziçi başlı başına kültür yuvası. Düz içinde e, gerçekten halk ozanı, aşığı bol, düğünleri harika bir ortamda geçer.
E, düğünler, efendim düğünlerde davullu zurnalı üç gün sürer.
Kaç gün sürer düğün, kaç gün?
E, ilk önce düğünde bayrak çekilir. Cumartesi günleri, günleri kına, kınacı gidilir bizim burada. Kız evine kınacı gidilir. Orada çalarlar, söylerler, oynarlar. E, pazar günü de işte gelinci gider. E, düğün böylelikle biter.
<laughs> Güzel. Peki sen nasıl evlendin sevgili Ozan'ım?
Vallahi ben aşık olduğum için e, hayır kaçırmadım.
Kaçırdın mı yoksa? Burada kaçma var mı?
Ben e, aşık olarak evlendim. Yani sevdiğim insanı severek evlendim. Onun yüzüne de aşık oldum.
Kaç yıl sevdin abi?
Abi ben e, kaç yıl mı sevdim abi? Abi benim sevgim bitmedi ki. Sevginin kaç yılı yok. Ben
Yani şimdi sevdiğinden evlenene kadar o kaç yıl geçti?
e, abi en azından e, beş yıl geçmiştir.
O ne hasret abi, o ne...
Büyük hasret. Abi ben sevdiğim uğruna dayak da yedim abi.
Kimden yedin abi?
Abi kardeşlerimden yedim.
Ama gülerek karşılıyor, ya normal.
Normal tabii canım.
Şimdi senin çocuklar biri aşık olsa, sevse ne yapar? Mesela senin kızını veya oğlun.
Vallahi ben e, sevginin olduğu yerde dostluk vardır, insanlık vardır, kardeşlik vardır. Diyor ki Yunus Emre, bir kez gönül kırdın ise bu kıldığın namaz değil. yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkım ile göğünürüm, bana seni gerek. Seni diyor Yunus. Hani sevginin olmadığı yerde hiçbir şey, her şey boş.
Evet. Abi adını söyle.
Ne zaman yayınlanır?
Mustafa Korucu.
Evet. Ne iş yapıyorsun abi?
Öğretmenim.
Oo, demin de bir öğretmenden konuştuk.
Evet. Ee, Kahraman Andırın.
Memleket nere? Kahraman. <laughs> Andırın da mı kahraman oldu?
Ya işte Kahramanmaraş'tan alıyorum kahramanlığını.
Evet. Branş ne? Branş ne?
Bilişim, bilgisayar öğretmeni.
Güzel. Şimdi Andırınlısın, bura Andırın'a yakın.
Evet, Andırın'a yakın. on beş seneden beri Düziçi'nde görev yapıyorum. Memnunum.
Yoksa yenge de mi Düziçi'li?
Yok, Kadirli.
Sen yabancı yere gitmemişsin yani. Andırın, Kadirli, Düziçi.
Evet, işte üniversiteyi dışarıda okuduk biraz. Askerliği dışarıda yaptık ama Düziçi'nde beğendik. Doğal harikası var yani.
Düziçi'ne geldik, nereye gidelim abi?
Düziçi'ne geldik, nereye gidilir? Ee, yaylalarına gidebilirsiniz, gezebilirsiniz. Eğer geldiğiniz mevsime göre değişir.
Belki böyle.
Bereke Barajı var, kaplıcaları var. Ee, aşağıda e, yine mesela
Ne yiyebilirik, ne içebilirik, ne neler var?
yani buranın e, kömbesi meşhur. Kömbe deriz yani eski, e, eski adıyla kömbe ama e, börek derler.
Abi, şimdi sen Andırınlısın, düz içindesin.
Evet. Evet.
Tırşık Andırın mı düz içi mi?
Andırın.
Olur mu? Düz, düz içi dediler tırşık için.
Ya Düzişliler, Osmaniyeliler, Kadirliler hepsi sahip çıkıyor da kökeni Tırşık, e, merkezi Andırın.
Tırşık. Abi bize bir anını anlat. Çocuklarla on beş yıldır buradasın, ders veriyorsun.
Evet.
Bir anın olmadı mı? Bize bir anlat.
Şöyle bir anımı anlatayım. Ee, İstanbul'da babamla karşılaştım, onu anlatayım bir.
Tamam.
Yani hani dünya küçük derler ya. Ben İstanbul'a gezmeye gittim. Bekarım. Babam da gitmiş.
Haberiniz yok.
Haberimiz yok. Ondan sonra ya İstanbul'a gelmişken ne yapılır? Bir de Boğaz turu atılır değil mi? Ben dedim ki şuradan bir teknenin birine gireyim. Boğaz turu yapayım.
Yani çapkınlık falan yakalamıyor.
Yok. Çapkınlık yok. Ee, yanında, yanımda kız kardeşim de var beraber. Onu gezdiriyorum aslında. Ee, yaz tatili olunca öğretmen. Gittik neyse teknenin en güzel yeri neresi olur? Ön taraf işte manzaralı yere vardık. Baktım ki babam orada.
Senden önce baban gelmiş öyle.
He, benden önce e, geminin en, yani teknenin en güzel yerine o yerleşmiş yani.
<laughs> Hocam sağ ol.
Teşekkür ederim.
Peki burada aşıklar çok. Aşıklardan nasıl geçinebiliyor mu?
Aşıklardan ben geçinemiyorum da e, vaktim olursa dinliyorum.
Abi niye aşıklardan geçinilmez?
Yani işte e, ben pek e, ilgilenmiyorum da e, yani ilgi alanıma pek girmiyor. Geçinilebilir yani sonuçta e, edebiyat falan severler, konuşurlar. Aşıklar iyi olur yani.
Teşekkür ettik. Evet abi adını söyle. Ne iş yapıyorsun abi?
Emekliyim.
Nereden?
Ziraat Bankası'nda.
Aa, bankacısın sen. Para mı saydın abi? Burada mı görev yaptın? Burada mı görev yaptın?
Burada da görev yaptım.
E, şu an görevli misin?
Hayır hayır emekliyim.
Emek, ama gitmedin sen Mardin'e.
Ben de burada kaldım.
Mardin nereden abi? Mardin neresi?
Midyat.
E, Midyat'a ben gitmeyeceğim. Hükümet kadını çekmişek orada. Bu yeraltı çarşısı var, telveciler falan. Tamam. Bize bir hatıranı anlat burada düz içinde ne yapıyorsun? Neyini sevdin? Niye kaldın?
Her şeyi güzel. İnsanları iyi. Sade bir memleket. Belediye hizmetleri çok iyi. Daha ne olsun?
Abi kaç çocuk var?
Dört.
Hepsi evlendi mi?
Hepsi de evli memur.
Onlar nerede başkanım?
Onlar Antakya'da, üç tane Antakya'da, bir tane Antalya'da.
Sen de düz içinde.
Ben de düz işliyim.
Gitmeyeceksin değil mi? Buradasın artık.
Yok yok hayır artık gitmeyeceğim. Çocuklar burada nereye bırakıp gideyim?
Abi şeyi ne yaptın? Mesela bu kaplıcalar falan mı seni burada bağladı?
Hayır. Kaplıcalar değil. Hoşuma gitti burası.
Evet. Ne yapıyorsun? Ne iş yaparsın? Ha, sigortacı bir hanımefendi. Düz içili misin?
Değil, Elbistan'da.
E düz içinde ne yapıyorsun ablam?
Eşim Düziçili.
Düz içine gelin mi geldi? Nasıl buldu enişte seni?
Komşumuz aracılığıyla.
Görücü usulü.
Evet.
<laughs> Şimdi ben Elbistan'ı bilirim. Burada Düziçi'ni de bilirim. Nasıl ikisinin arasındaki fark?
Elbistan'da insanlık olarak biraz daha insanlara değer verme açısından Elbistan biraz daha iyi. Ha düz içinde herkes hayat full gider. Elbistan'da öyle değil işte. Elbistan'da e, nasıl diyeyim, hatır gönül, akrabacılık biraz daha ön planda.
Burada da var ama burada da çok düz içiler birbirini çok tutar.
Genel bir gelenekçilik var Elbistan'da. Düz içinde ben onu göremiyorum ama herkes sosyal hayatına devam ediyor.
Kaçın?
Kimse kimseyle ilgilenmiyor.
Kaç yıldır gelinsin?
O on yılı oldu.
on yıl.
onuncu yılındayım. Evet.
Yeni daha yeni. Alışın. Bak adam Mardinli, gitmem diyor Mardin'e diyor.
Alıştım, ben çok seviyorum.
Düz içinde kalacak.
Yok, ben çok seviyorum. Elbistan'dan, e, Elbistan'la çok benim barışık değilim. Elbistanlıyım ama çok dışarıda kaldığım için Elbistan'la barışık değilim. Ama düz içi sanki kendi memleketim. Doğduğum, büyüdüğüm bir memleket. Tabii ki kültür farkı muhakkak var.
Mesela burada ilk yeni geldin düz içine.
Evet.
Yemeklere alışabildin mi?
Alışamadım. Bir sene yemedim.
<laughs> Niye?
Bir sene bamyayı yemedim. Turşuları var.
Tirşik yedin mi tirşik?
Tirşik bir sene sonra yedim. Yine bir yıl sonra yedim hepsini.
Mesela şimdi Elbistan'da yapılan yemekle mesela buradaki yapılan yemek arasında ne fark var? Mesela orada şu yemek çok güzeldi, burada görmedim. Buranın da şuyu güzel falan gibi böyle neyi var?
Vallahi burada nasıl diyeyim? Yemek kültürü çok fazla yok. Sulu, soğuk yemekler tüketildiği için Elbistan'da biraz daha yemek bakımından biraz daha zengin.
Kömbe yapımı da farklı. Bayram kömbeleri çok farklı.
Aha,
Mesela Elbistan'da ne yapıyoruz mesela? En güzel revaçtaki yemek ne spesiyal?
içli köftemiz.
Oo.
Küçük olur, ince olur.
Küçük ince, içine ne koyuyor? Et koyuyoruz.
Kurutluk dolmalar. Evet, tabii tabii.
Ceviz de koyuyor mu orada?
Konu, konur.
Evet.
Koyan kayısı.
Mesela orada şey var. Tarhana var, burada da var. Aynı mı tarhana?
Yok değil. Bizim tarhana biraz daha pahalı. Burada çok ucuz. Burada bir bir kova yoğurtla e, beş kiloya yakın tarhana yapılıyor ama bizim orada katıkla yapılır. Ayran e, yıllandırılır. Onun sonucunda yapıldığı için pahalıya patlıyor. Bir yüz, iki yüzü çıkarırsın ama burada öyle değil. Burada yirmi milyona bir birçok tarhanaya sahip çıkar.
İzleyicilerimiz, Osmaniye'nin en güzel ilçesi Düziçi'ndeyiz. Düziçi, içine biz yabancı değiliz çünkü Düziçi daha önce bizim ilçemizdi. E, Düziçi tarihin, kültürün, efendim doğanın, insanın, ökkeşin bol olduğu bir yer değil mi arkadaşlar? Bir ökkeş hemen bulalım. Ökkeş dedi arkadaşlar. Siz?
Ben mi?
Siz de mi ökkeşsiniz?
Ben de Ökkeş.
Siz?
Ben de Ökkeş.
Optisyenim. Optisyen.
Evet.
Gözlükçü.
Ha, düz içili misin?
Düzçülüğü.
Şimdi ökkeş olunca düz içili olacaksın değil mi? Bazen Antep ve Maraş'ta ökkeş var ama
Maraş'ta daha çok.
ökkeş değil mi? Var mı öyle ökkeşli bir fıkra, anın, hatıran?
Var. Hani Maraş'la alakalı ama Düziçi'yle alakalı değil yani.
Tam o da olur tabii.
Yani
Şimdi e,
Amanın baş.
sevgili izleyicilerimiz, hani Ökkeş diyoruz ama e, belediye başkanımız da Ökkeş değil mi?
aynen Ökkeş Namlı.
Ökkeş Namlı Bey, namı da var.
Aynen.
Evet arkadaşlar, hep bütün Ökkeşleri alacağım. Evet, hatıranı anlat.
Maraş'ta bir otobüsü durdurmuşlar.
Ha.
Sormuşlar içinizde Ökkeş olmayan var mı demişler. Adamlardan da bir tanesi herkes çıkmış ben Ökkeş'im diye. Bir tanesi çıkmamış, senin adın ne demişler. O da Hacı Ökkeş demiş.
Abi kaç kardeşsiniz?
Dört.
Düz içinde doğdun.
Evet.
Okula falan gittin mi dışarı?
Gittim. Kırklareli'nde okudum.
Kırklareli. Trakya abi.
Aynen Trakya'da.
Türkiye'nin o bir ucu.
Aynen öyle.
Evet, evli misin abi?
Yok, bekarım.
Burada aşıklar bol diyorlar, aşık. Az önce aşığım biri dedi. Ben harbi aşığım dedi.
Bu da aşık sayılır hatta.
Dut dibi, dut dibi.
Ora mı?
Aya aşıkların kenti dut dibi. Oraya git.
Abi, şimdi aşığım biri dedi ki ben gerçek aşıktım dedi. Kızın abisinden de dayak yedim dedi.
Doğrudur.
Oluyor mu öyle?
Oluyor.
Hiç dayak yedin mi abi?
Yok.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben de okuyorum.
Ne okuyorsun abi?
Fizyoterapi okuyorum.
Oo güzel. Sen optikçi, fizyoterapi. Evet. Güzel. Nerede abi okul?
İstanbul.
Bugün buradasın.
Her gün buradayım.
Sebep? Okul kapandı mı?
Yok, devam, sadece sınavlara gidiyorum.
Var mı bir hatıran falan? İstanbul Düziçi arası.
İstanbul Düziçi arası hatıram çok ya. Çok.
Bir tanesi.
Şimdi şeyde İstanbul'dan çıktık Esenler Otogarı'ndan Düziçi'ne geleceğiz. Metro turizmle bindik. Aksaray'a gelince otobüs arıza yaptı. Normalde on altı on yedi saat sürüyor. Ben yirmi sekiz saatte Düziçi'ne geldim. Yazının yüzünde kaldık baba. Yoz tarla, ağaç mağaç yok. Dümdüz yol. Niye edeceğimizi bilmiyor. Şurada Hollywood var, Haydar Öke. Onunla yan yana geliyor. Neyse orada bir biçerciler varmış. Onların yatağı var. sekiz saat orada kalıyor. Dümdüz yatak ne güzel böyle. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi günler. Kolay gelsin.
Hadi adını söyle.
Murat.
Ne iş yapıyorsun abi?
Aşçıyım abi.
Ne aşçısı abi? Yemek mi? Lokantada mı?
Şirkette.
Şirkette aşçılık yapıyorsun. Hangi yemeklerde uzmansın abi?
Genelde bütün yemekler abi.
Sulu yemekler, tavalar, ızgaralar.
Evet. Evet.
Tatlı yapabiliyor musun abi?
Evet abi.
En severek yaptığın yemek hangisi abi?
Yani patlıcan yemeği, patates yemeği, fırın yemeği.
Değil mi?
Mesela bir şikayetin var mı abi? Mesela yemeği yaptın da ya abi bu çok acı olmuş ya. Çok tuzlu olmuş, tuzsuz olmuş falan.
Muhtemelen tabii herkes, herkes damak tatları.
Sen şirkette çalışınca belli bir e, artık bilgi birikimine sahip oluyorsun.
Evet.
Onların damak tadına göre değil mi abi?
Evet, doğrudur.
Evet. Mesela yemeği yiyip sana teşekkür eden oluyor mu?
Tabii beğenen de oluyor, teşekkür eden de oluyor. Genelde.
Mesela adam bir oturdu bir kazan yemek yedi. Çıkar mı öyle?
Evet. Çıkıyor. Yok yok öyle.
Kim var öyle?
Yok o kadar değil de bayağı yiyenler
Mesela en fazla kaç porsiyon yemek yiyeni gördün abi?
ya doymayan var tabii. Ekstra fazlası yani biraz daha fazla olsun deyip de yiyenler oluyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün seyyar kürsümüzü Düziçi'ne kurduk. E, Düziçi'nde gelirken yağmurlar vardı. E, sağ olsun belediye başkanı Ökkeş Namlı Bey bizi karşıladı, misafir ettiler. E, Düziçi'liler de sıcak insanlar. E, güldük, fotoğraf çektik, sohbet ettik. E, bundan sonra Düziçi'ne artık daha sık geleceğiz. Sizlere devam edelim.
Preview.